Genetik hastalıkların teşhisinde önemli gelişme. Türkiye'de de yaygınlaşan tüm genom dizileme adlı yöntem kalıtsal hastalıkların tespit oranını yüzde yirmilerden yetmişlere çıkarıyor. Özellikle ilk bebekleri genetik hastalıkla doğan aileler bu testle sağlıklı bebek şansına kavuşabilecek.
Kalıtsal hastalıkların teşhisi kolay değil. beş binin üzerinde genetik hastalığın sadece küçük bir kısmı tanımlanmış durumda. Tüm genom dizileme yöntemi daha fazla genetik hastalığın tanımlanmasını mümkün kılıyor.
E, bu teknoloji daha fazla hastalığı te-, eskiden teşhis edemediklerimizin de önünü açma yolunda bize yardımcı oluyor. Ortalama yüzde yirmi yirmi beşinde teşhise ulaşabilirdik bu hastalıkların. Şimdi bu sayede yüzde altmış beş yetmişlerine yakında ulaşmak mümkün olabiliyor.
İlk bebeği kalıtsal hastalıkla doğmuş ama hastalık tanımlanmadığı için sağlıklı bebek yapma şansı olmayan ailelere de bu test önemli bir kapı açtı. Tarama testi sayesinde mutasyona uğramış yani hasarlı gen embriyodan tek tek temizleniyor.
Daha çok, e, sayıda hastada bunu başarabiliyoruz eskiye göre bu yöntem sayesinde. Bize başvuran her dört aileden birinde eskiden ulaşabiliyorsak şimdi ikisinde, üçünde ulaşabiliyoruz.
Gerektiğinde anne, baba ve çocuktan alınan kanla yapılan genetik tarama birkaç hafta içinde sonuçlanıyor.